Osman, gördüklerinin hepsi bir rüyaydı. Haydi Osman, uyanma vakti. Kalista'yı banlayalım ya. O yavşak karşıya geldi kesin. Gragas, Gragas. Kalk kalk kalk. Gragas geldi. Bu skin de var ya, of. İyi bir top lane deneyimi için Irelia banlayacaksın. Söz gümüş olsaydı sözlüğü olan herkes köşeyi dönerdi şekli. Etil alkol içen Gragas misalini a**ayım ya. AP Gragas mı oynadık ya bir anda chat? Q fulllemelik bir matchup gelirse misal. Bak Armut, bak Armut'a aynısı olmuş. Ama yine de tank oynamış o. <laughs> Cannon'a karşı da Grasp alınır mı ya? Cannon'a karşı Grasp alınmaz be baba. Alınır mı? Alınmaz ya. AP oynayalım, bir intleyelim ya. <laughs> Bir AP Gragas oynayıp intleyeyim ya. Ama gene oyuna ezik başlarsam gene Comet olmasına rağmen de dönebilir. Gerçi bugün bir Koreli top lane'i izliyordum. Misal karşısında Jace vardı. Pardon, Grace vardı. Grasp girip Q fullüyordu adam. Armor kalsın kal, bilerek bıraktım ya. E zaten Hecarim AD. Hani Cannon'da basic atakla çok vuruyor ya. Anladın mı? Abi sen adını Panky diye mi okudun, Panky mi? Panky, Panky. Panky diye okuyordum ben de. Ya çok ufak çocukken ben bunu iki koydum. O zaman İngilizcesini okumayı bilmiyordum. Panky ismi nereden geliyor? Ya ben CS 1.5 oynuyorduk. O zaman böyle King of CS vardı. Belki bilen bilir. Orada da hani CS2 King of CS 2'de de hani hatırı sayılır bir pub oyuncusuydum ben. Hani orada böyle hep listelerde adminliğe kasardım falan. Bir tane Coşkun abi vardı bizim mahallede.
Rank 10'a admin verilecek ha.
Aynen ha. O serverlarda takılıyorduk 1.5'te. Coşkun abi vardı bizim. Onun da nicki Tinky'ydi. Benim de nickim küçük U, küçük U, büyük R'ydi. Hep de o Coşkun abiyle oynuyorduk. O dedi gel dedi, senin nickini de Panky yapalım falan. Uğrena herkesin nicki öyle falan dedi. İyi dedim, yapalım, öyle kaldı. Ama mesela böyle bir röportaj möportaj oldu mu? Şey diyorum şimdi, biraz da hikaye uzun ya. Ya diyorum Madonna'nın bir Hanky Panky şarkısı var. Oradan geliyor diyorum. Hem biraz daha klas duruyor.
Hikaye.
Aynen. Adam diyor aa diyor, Madonna'yı biliyor, anladın mı?
Sen peki benim 1.5 nickimi hatırlıyor musun? 1.5 nickimi.
Aa, Cebrail mi?
Cebrail. O da benim gibi bizim kafede bir abi vardı.
Cebrail Fatih.
Nick'i Azrail'di.
Heh.
Ben de FTH yazıyordum kaka senin gibi.
FTH. O nick neydi?
Dedi ki gel dedi sen de Cebrail yaz peşimden gel dedi. Ben. <laughs>
<laughs> Güzel mimlemiş ya. C strong side mı weak side mı abi? Ya matchup'a göre değişir yani. Ama bence
Bak onu Ersin tanır mesela. Ersin dayı tanır onu. Mustafa abi Azrail'di nick'i.
abim ha. Alınır intikam, elini git yıka.
Ya abi yeter artık ya. Bir kere de bir güzel bir şey bize gelsin ya. Şu an manamı bence çok kötü harcıyorum ya. Ben artarmasında korkuluk. Manayımı çok kötü kullanıyorum ya. O şeyi yiyeceğim ya. Base'i gerekirse. Biraz manayı toplamam lazım. Ay, farmımı alabildiğim farmı almaya çalışacağım ya. Farmlara odaklanacağız. Şunu kaçıracağım muhtemelen. Vur çocuğu vur. Base atıp tier alabilirim şimdi ya. Bir wave daha kalabilirim. Yok ya, atacağım base'e. Önceden alayım tier'ı. Değmedi ama haberin olsun yani. Tamam, CS'de o kadar geride değilim. Ya bir level Q'yu o kadar böyle savurmanın bir mantığı yok ya. Dur. Çok mana yedim. Talon dener ya. Şöyle geri çekiyorum. Flash'ı atacak. Tamam, güzel. Bu güzel o. Flash'ı alması bana kill potansiyeli yaratıyor yani. Çok önemli bu matchup'ta. Ya da bir dahaki gank'te flash'im E'm var. Atarım herhalde ya. Q'ları çok aceleci atıyorum. Sadece yani benim her attığım Q'da adama vurmam lazım. Lan oğlum! Kaybedersem düşeceğim Master'dan. Abi nasıl tutuyor? Şaka mısın ya? Sorma bizde artık iş ya. Şu peksimet var ya, nasıl bir siken bir dünya. Al bunu ağzına. Tamam. Ben canımı dolduracağım yavaştan. Basit manitaları öpücük atma. En son Rumble oynamıştım ya. Aa, Uğur. Sıçacağım bacağına Uğur. Yalnız şu an iyice lane'e odaklanmaktan hiç map'e falan bakmadım. Kim bilir neler oluyor bitiyor. Şunu al bir ağzına. Diyor.
Çok belli değil miydi ya?
İçinde patlasın ha.
Şimdi patlattım harbiden adamın.
<laughs>
Sorma artık bizde işler yolunda kaka. Tamam çıktım. Yeah. Abi kakaya selam söyle. Geçen vola maçıma geldi. Bir daha birim oynamasın. Engelledim onu bütün hesaplardan. <laughs>
Aleykümselam.
Kakamın biriminin üstüne çıkabilecek bir şey var mı ya? Mesela. Aa. Leş Gragas şekli. Herif de ama ayık oynuyor yalnız. Şunu al. Aynen öyle babam benim. Artık benim de gerçeklerim başlar. Güzel güzel oynadım da. Kanka nasıl ya? Flash'im gelse var ya. Plate'imizi alalım. Adamın göt korkusu sardı ya. Nasıl yani hiç Q'lara gelmiyor. Kanka niye öyle yapıyorsunuz ya? İyi, öldü bari. Yedik şimdi. Sadece kaçın, sadece kaçın. Helal. Kaç oğlum kaç. <laughs> Nami de geliyor baksana. <laughs> Dalgana bak ultisi yani yukarı minor yapmış. Gel tık koydum dalgana bak hesabı. E Kenan sen ne yapacaksın şimdi? Sen yedin baba. Senin haberin olsun yani. Ben sana onu söyleyeyim yani. Ben bu adamı birazdan keseceğim. Onun farkındasınız değil mi chat? Ah be. Adamı Q'yu adamı fırlatmak istedim de olmadı ya. Çok çok nadir Furkan. Öyle bir hareket olacak ki böyle bir geleceğim Gragas'ı. E flash'ı bir koyacağım adama. 3 kişiye misal. Üçü de böyle aynı anda tek yiyecek. Anladın mı o stili? Yani hiçbir zaman mavi. <laughs> Hani öyle bir pozisyonda yap. O anda yapıştıracaksın. Gel babam gel gel.
Hop görüşürüz. Öldün ama mal. NT'ydi, NT'ydi. Patladı. <laughs> Oğlum NT'ydi. Bence gayet... Lan ne gözleri. Yana E attım, canlıya flash'ı koydum yani. Çok bence gayet NT'ydi. Siz oyunu anlamadınız diye bu benim niye işim olsun yani? Falsolu flash attık yani orada. Anladın mı mevzuyu? Abi buna ıy çantı mı açsaydık? Bak artık e-spora dönme vaktin gelmiş diyor MXQ'ye. Bak şu hareketi bilir misin sen böyle? Enti abi ben ayıktım onlara. Tabii abi oyunu bilenler anlar, hani bilmeyen adam anlamaz tabii de. Aha. Oğlum öldünüz öldünüz. Eşşoğlu eşekler. <laughs> Oy ya. Lan Gragas. Gragas benim <laughs> Lan Gragas diyecektim de. Versen o büyük minyonu. Adam dünya turu attı lan. Ahri ahri ahri. Şöyle bir külam. Aa braha. Bum laga laga. E attığı yere. Oy babak sen nesin babak? Ha babak. E attığı yere de Everfrost atmazsın. Ruh hastası olmak işte böyle bir şey adı. Ah be bir de o Q'yu tuttursaymışım. At oğlum ana doğru. Bir E gelse var ya ve oradan bir kaçsaydım. Patlangaçları kötü atan bir cin kız. Oy adam yalnız range vermedi ay Karim ha. Babacım senin Gragas bunlara bile şişman geldi. Kalın geldi kalın. Göbek virajı alamadı evet. <laughs> Falsolu göbeği koyacaksın gerisi geliyor. Aynen öyle. Kanka Jinx ben bu işte ben böyle her otoboka saldıran Jinx'ler neyse Brand AD kere geleceğine bu gelsin ya. <laughs> Yalan mı? Bir oyun daha değil. 5-6 oyun daha gider yani onu sana söyleyeyim yani.
Aynen beyler, benim de ligim Gold. Beraber dua atacağız Uğur'la biz sabaha karşı.
<laughs> Sabaha kadar duo atacağız kakamla.
<laughs>
Lan şöyle böyle 3-4 kişi yan yana dursa şöyle uçarak bir göbek koysam ya. Dans. Bitti ya. İstediğim dans. Bam. Koyduğumun oğlum. Oraya E flash yetişmezdi, anladın mı? O yüzden flash E yapmak zorunda kaldım. Abi gene mi bitmedi oyun ya? Salsınlar da bir bitmiş bitmiş tamam. Mike Tyson'ın prime döneminde boks maçından çıktıktan sonraki halini bilir misin? Bilmem. Kian AFK. Adamları ezdik ya. Osman geri uyu oğlum. <laughs> Talon hak etti. Talon hak etti. 18. MMR orta seviyelerde dediğimiz. Ben bir yüksek müsaadenizle arkadaşlar tuvalete gidip geleceğim. Okey mi? Hatırı sayılır bir MMR.
Yayın bende.
Yayın sende Fatih'im. Öptüm seni şekli.
Hadi görüşürüz kakam. Koltuk off, koltuk off.
Müsaade senin abi.
Başlayın. Başlayın yazmaya. Koltuk off. Uğur maç buldu Uğur. Lan! Kaka! Alo! <laughs> Bağırma abi, ayı mısın? <laughs>
Fatih, birader senin saatten haberin var mı?
Niye, ne oldu ki? Ne var saatte?
He? Birader senin saatten haberin var mı?
Ne var ki? Ne var oğlum saatte?
Saat 5:30.
Bağıramaz mıyım bu saatte?
Sonra işemeye gidiyorum. Diyorum adam tüm kış yediğini sıçıyor diyor.
Duydun mu kaka bağırmamı?
Lan duydum tabi.
Bizi biliyorsun kaka, biz mağarada yaşadığımız için saat fark etmiyor. İstediğimiz zaman bağırabiliyoruz.